Merhaba sevgili öğrenciler. Dersimiz İlkokul kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle satır sonuna sığmayan kelimelerin nasıl yazıldığını öğreneceğiz. Satır sonuna sığmayan kelimeler hecelerinden ayrılarak yazılır. Kelimenin bölündüğü heceden sonra kısa çizgi kullanılır sevgili öğrenciler. Örneklerimizi inceleyelim. Saklambaç kelimesinin satır sonuna sığmadığı zaman nasıl ayrılacağına bir bakalım. Evet sevgili öğrenciler, saklambaç kelimesi hecelerini ayıralım. Sak, lam, baç şeklinde 1, 2 ve 3 heceden oluşur sevgili öğrenciler. Şimdi bu satır sonuna sığmadığı zaman bu şekilde hecelerinden ayırabiliyoruz sevgili öğrenciler. Yani sak kelimesini yazdıktan sonra geriye kalan lambaç kısmını da aşağıya yazabiliriz. Ya da evet bir de buradan ayrılabiliyor hecesine sevgili öğrenciler. O zaman saklam şeklinde yazarız ve geriye kalan baç kısmını da aşağıya yazabiliriz. Evet, bu şekilde kısa çizgiyi de kullanmayı unutmuyoruz sevgili öğrenciler. Evet, kitabım kelimesinin satır sonuna sığmadığı zaman nasıl yazılacağını inceleyelim. Öncelikle kelimemi hecelerine ayırıyorum. Ki, ta, bım şeklinde ayrılır. Yani bir buradan bölebilirim. Ki yazarım ve geriye kalan kısmını da aşağıya yazarım. Ya da kita yazarım ve geriye kalan kısmını da aşağıya yazarım sevgili öğrenciler. Satır sonuna sığmayan kelimeleri yazarken şu bilgiye dikkat etmem gerekiyor. Satır sonuna sığmayan kelimeleri hecelerine ayırırken satır sonunda ve satır başında tek harf bırakılmaz sevgili öğrenciler. Evet, bu kuralımız önemli. Örneklerimizi inceleyelim. Uçurtma kelimesine bir bakalım. Evet, önce uçurtma kelimesinin hecelerine bir ayıralım. U, çurt, ma şeklinde 3 heceden oluşan bir kelimemiz. Evet, bunu hecelerine ayırırken evet bir buradan ayırabiliriz ya da buradan ayırabiliriz diye söylemiştik daha önceden. Yalnız burada bir tane harf olduğu için o bir tane harf satır sonunda bırakılmaz sevgili öğrenciler. Evet, bakın burada bir tane harf var. Bir tane harf olmaz. Evet, biliyorsunuz ki hecelerimiz 1, 2, 3, 4 harften oluşabiliyordu. Bir harften oluşan bir hece varsa bu satır sonunda veya diğer satırın başında bulunmamalıdır sevgili öğrenciler. Yani buradaki ayırma şeklimiz yanlıştır sevgili öğrenciler. Evet, o zaman bu olmayacağına göre uçurt yazacağım ve daha sonra ma'yı aşağıya yazacağım sevgili öğrenciler. Evet, şimdi de kakao kelimesini inceleyelim. Kakaoyu hecelerine ayırırsak K, K, O şeklinde hecelerine ayrılır. Bir de şunu da söylemiş olalım. Bir kelimede ne kadar ünlü harf varsa o kadar hece vardır sevgili öğrenciler. Ünlü harflerin A, E, I, O, I, U ve Ü'dür. Yani 8 tanedir. Burada 1, 2, 3 tane ünlü harfim var ve 3 tane de hecem olacaktır sevgili öğrenciler. 1, 2, 3 tane hecem var. Şimdi bunları ayırırken K'dan ayırabilirim ya da KK diye yazarsam O'yu aşağı yazarım. Evet, burada şu kuralımız devreye giriyor. Satır sonunda veya satır başında bir tane harf bırakılmıyordu sevgili öğrenciler. Bakın burada bir tane harf bırakılmış. O zaman bu şekildeki ayırma yanlıştır sevgili öğrenciler. O zaman K, K, O şeklinde ayıracağım. Ya da eğer yerim varsa buradaki O kelimesini de yukarı çıkarmam lazım. Yani ya hiç ayırmayacağım ya da ayırmışsam satır sonunda veya satır başında bir harf bırakılmaz sevgili öğrenciler. Evet, bu ve bu doğru bir şekilde ayrılmıştır. Satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırırken dikkat etmem gereken bir önemli bilgi de şudur sevgili öğrenciler. Kesme işareti satır sonuna geldiğinde sadece kesme işareti kullanılır ve kesme işareti kullanıldıktan sonra kısa çizgi kullanılmaz sevgili öğrenciler. Buna dikkat etmem gerekiyor. Örneklerimi incelersem eğer, evet, Ankara'ya kelimesini ayırırken, evet, Ankara kısmında satırın bittiği zaman, evet, bu özel isim olduğu için kesme işareti kullanmış. Kesme işaretinden sonra ayrıyeten bir de kısa çizgi kullanmıyoruz sevgili öğrenciler. Çünkü kesme işareti kısa çizginin görevini üstlenmiş oluyor. Evet, aynı şekilde 1920'de yazarken biliyorsunuz ki sayılardan sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Evet, burada da satırın bittiği zaman 1920'den sonra kesme işareti kullandığıma göre ayrıyeten bir de kısa çizgi kullanmıyorum. Evet, aynı şekilde Konya'nın kelimesini ayırırken evet, Konya özel isimdir ve özel isimden sonra kesme işareti kullandık. Evet, nın kelimesi buraya sığmadığı zaman buraya yazılmış ve kesme işareti olduğu yerde ayrıca bir kısa çizgi kullanılmaz sevgili öğrenciler. Evet, buradaki yazımların üçü de doğrudur. Evet, şimdi satır sonuna sığmayan kelimelerle ilgili birkaç örnek var, onu inceleyelim. Evet, Anadolu örneğimizi inceleyelim. Öncelikle bunu hecelerine ayıralım ve bunu satır sonuna sığmadığı zaman nasıl ayıracağız ona bakalım. Öncelikle A'dan ayırabiliyor muyuz sevgili öğrenciler? Hayır sevgili öğrenciler. Neden? Çünkü satır sonunda tek harf bırakılmıyordu. Evet, bu yanlış bir gösterimdir. Anadolu şeklinde gösterebilirim ya da Anadolu şeklinde gösterebilirim sevgili öğrenciler. Evet, bunlar doğrudur. Ancak satır sonunda tek harf bırakılmadığı için o yanlıştır sevgili öğrenciler. Evet, şimdi de ilkokul kelimesinin hecelerini ayıralım. Evet, il, ko, kul. Evet, bu birleşik bir kelime olduğu için evet, onun hecelerine ayrılması bu şekildedir sevgili öğrenciler. Tek bir sözcükmüş gibi düşünüp o şekilde hecelerini ayırıyoruz. İlk, o, kul diye hecelerini ayırırsak yanlış olur. Bunun hecelerine ayırması ilkokul şeklindedir. Birleşik kelimelerin nasıl hecelerine ayrıldığı ile ilgili videomuz yine Dersimiz İlkokul kanalında mevcuttur. Oradan detaylı bilgi edinebilirsiniz sevgili öğrenciler. Evet, şimdi bunu hecelerine ayırdık.
Ve bunu satır sonuna sığmadığı zaman evet ilkokul şeklinde ya da ilkokul şeklinde hecelerine ayırabiliyoruz sevgili öğrenciler. Evet, şimdi de araba sözcüğünü hecelerine ayıralım. Araba şeklinde hecelerine ayrılır. Evet, bu hecelerinden böldüğümüz zaman satır sonuna sığmadığı zaman evet şu şekilde karşımıza çıkıyor. Evet, şimdi burada satır sonuna tek harf bırakılmadığı için bu şekildeki gösterim yanlıştır. Araba sözcüğü satır sonunda bu şekilde ayrılır sevgili öğrenciler. Evet, şimdi Mersin'den kelimemizi hecelerine ayıralım. Ve satır sonunda evet Mersin'den şeklinde ya da Mersin'den şeklinde. Evet, şunu da yazalım. Evet sevgili öğrenciler, burada hangisi doğru hangisi yanlış? Şimdi onları inceleyelim. Evet, Mersin'den derken bu şekilde ayrıma yapabiliriz. Bu doğrudur. Evet, Mersin'den derken yine doğru heceden bölünmüş. Ancak evet burada kesme işareti olduğu zaman aynı anda kısa çizgide kullanılmıyor sevgili öğrenciler. Bu yüzden bu gösterim yanlıştır. Evet, şimdi buna bakalım. Mersin, evet doğru heceden bölünmüş ve özel isim olduğu için kesme işareti kullanılmış. Kesme işareti kullanıldığı için kısa çizgi kullanılmamış. Evet, bu şekilde gösterimde doğru. Sevgili öğrenciler, bugünkü dersimiz burada sona ermiş oldu. Bir başka dersimizde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.